Herkese merhabalar, Best Best Müzik kanalıma hoş geldiniz. Müzik kariyerimden ve yaratıcı süreçlerimden haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bugün sizlerle biraz yaratıcı sürecimden bahsetmek istiyorum. Yaklaşık iki senedir yarattığım karakterlerle müzik kariyerimde adım adım ilerliyorum. Ve her şarkıda farklı bir karakterimi ortaya koyuyorum. İzleyicilerimin yaratıcı sürecimi çok farklı ve değişik bulduklarına dair, hatta tuhaf bulduklarına dair bir sürü yorum gördüm. Farklı enerjileri, ruhani yanımı ya da kişisel gelişimimde fark ettiğim bütün realizasyonları imajıma da yansıtmaya karar verdim. İmajın bir artist için ne kadar önemli olduğunun farkındayız zaten. O yüzden sürekli saçlarımı boyatıyorum, sürekli farklı bir insanmış gibi hissediyorum. Bu birazcık komik ama bu beni kendime güçlü hissettiren bir şey. Çünkü değişime asla direnmiyorum. Sürekli değişmek istiyorum. Sürekli gelişmek istiyorum. Ne kadar yetenekli olursan ol, kendine ait bir tarzının olması şart. Bu benim artist olarak da zorlandığım bir şey değil. Aksine diğer insanlara da ilham olmak istiyorum bu konuda. Bu zaten yaratıcı enerjinin içimde çıkardığı bir şeymiş gibi geliyor. beş senedir Türkiye'de yaşamadığım için Türkiye'de bir artist olarak gelişmenin ne demek olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ancak şunu gördüm ki insanlar çamur atma konusunda gerçekten benzersizler. Bu davranışları Türk insanının kendisine ve topluma karşı olan büyük bir ihaneti olarak görüyorum aslında. Sanat ve yaratım olmazsa hayat robotlaşır. Hayattan eser kalmaz. Toplum soluklaşır. Zevk ve heyecan kalmaz. Duygu dünyası gelişmez. Empati yok olur gider. İnsanların birbirini sürekli ezdiği, herkesin silik bir karaktere sahip olduğu, herkesin aynı karaktere sahip olduğu bir dünyada yaşamak var. Toplumda ışık saçan ve yaratan herkese sırf kişisel değerlerinize uymuyor diye bu kadar saldırılması ve ezilmesi biraz tuhafıma gitti. Hakaret seviyesine geldiği için zaten bu kadar tuhafıma gitti. Ben bir şeyden hoşlanmadıysam ya da benim karakterime, değerlerime uygun değilse geçer giderim. Bu normal bir şeydir. Her şeyi beğenmek zorunda değiliz. Zaten böyle bir dünyada da yaşayamayız. Ya seni sevenler olacak ya da senden nefret eden insanlar olacak. Ama ikisi de senin bir şekilde işine yarayacaktır. Çünkü senden nefret eden insanlar aslında seni en çok destekleyen insanlar da olabilir bilmeden de. Bir şeyi gerçekten eleştirmek istersem de bunu çok fazla kırmak ve yok etmek için yapmam. Sadece bir şekilde o insana yardım edebileceğimi düşünürüm ya da bir ilham olabileceğimi düşünürüm. Yapıcı eleştiriler insanları yükseltebilir, enerjilerini de yükseltebilir, motivasyonlarını daha da ateşleyebilir. Bunca nefret nereden geliyor bilmiyorum ama insanların içinde çok büyük bir yok etme arzusu olduğunun farkındayım. Kişiliğime bile saldıran ve bayağı kırıcı yorumlar gördüğüm için bu videoyu çektim. Anlam veremedim. Kendimi yaptıklarım için sorgulama eğiliminde değilim. Ne yaptığımın ne tarz tepkiler doğurabileceğinin de farkındayım. Çünkü farklı olan her şey garipsenir, tuhaf bulunur, eleştirilir. Bunlar normal şeylerdir. Ama insanların kişiliğime kadar hakaret etmesini gerçekten garip buluyorum. Çünkü beni tanımayan, daha önce adımı bile duymamış insanların şu kız böyle, bu kız böyle, aa sen busun, sen şusun demesi gerçekten çok kırıcı. Bu kadar yıkıcı bir enerjiyle yaşayıp mutlu olabilen var mı? Bu yüzden bu kadar saldırıyorlar.
Kendi geleceğinin karanlık olması için uğraşan ve ışıktan, sanattan uzak kalmak isteyen insanları görmek beni çok kırdı. Bunu görsem de, bunu bilsem de yine de kendi yoluma devam edeceğimi kendime çoktan anlattım. Asla vazgeçmeyeceğimi de belirtmek isterim. İnsanın kendi olabilmesi demek, kendi olup başka insanlara kendi olabilmeyi öğretmek demektir. İnsan kendi oldukça başka insanlara da kendi olabileceklerini gösterir. Bu konuşmayı yapmamın nedeni insanların eleştirilerini ya da hakaretlerini çok önemsediğimden değil. Aksine topluma, sanata ve gençliğe zarar veren bu tarz davranış biçimlerini ekspoze etmek. Trollerden bahsetmiyorum tabii ki. Onlar bizim dostlarımız. Tabii ki dalga geçip komik şeyler yazabilirsiniz. Bunlardan ben de çok hoşlanıyorum. Ya da caps'ler görüp kendimle alakalı bazı şeyleri bağdaştırıp gülmek beni çok mutlu eden bir şey. Özellikle taklitlerden de çok hoşlanıyorum zaten. Ama kırıcı ve yok edici bir enerjiyle yaklaşmak kişinin kendisine de zarar verdiğinden işte buna anlam veremiyorum. Bir artisti artist yapan şey, bir kalıbın içine girip başka insanlar ya da toplum ne isterse onu yaratmak mıdır? Yoksa kalbindeki renkleri, zihninde parlayan düşünceleri korkusuzca ifade edebilmesi midir? Hem insanlığın hem kendisinin yararına. Bir artist topluma istediğini vermek için çalıştığında bu yaratım değil, artık üretimdir. Ve üretim rutinleşir. İnsanın hayat akışını ve yaratımını baltalar. Bir müzisyen ve artist olarak her şarkımda farklı bir karaktere bürünmek, her albümümde farklı bir insan olmak, boş bir tuvalmişim gibi bütün renklerin üzerimde akışını izlemek, kendimi kılıktan kılığa sokmak, her hafta saçlarımı değiştirmek, gerçi biraz kırılır ama her ay diyelim. Her gün uyandığımda bambaşka biri olmak, sürekli gelişip değişmek benim zaten bu hayatta seçtiğim yol. Olacağım ve olduğum özgün kişilik bu. Benimsediğim karakterim bu. Ben bir artist olarak gelişimi ve değişimi destekliyorum ve bunu benimsiyorum kalbimde. Depresif ve daha kendisi için seçim yapamayan bütün insanların bu karalama, çamurlama arzusunun farkındayım. Ve zaten aydın olan herkes bunu görebilir. Ama neden? Neden yardım almıyorlar? Ya da farkında mı değiller? Ben hayatımın otoritesine sahibim ve sınırlar olmadan kendimi ifade edebilirim. Müziği ve sanatı her gün yeniden tanımlayabilirim. Her şarkımda farklı bir insan olabilirim. Bu özgürlüğe sahibim. Bu özgürlüğü istediğim için zaten bir artist olduğumu kabul ettim. Bu yüzden zaten bu yola girdim. Ben her gün farklı bir besteyim. Benim asıl amacım hayattan aldığım derslerle, ne kadar düşsem de ayağa kalkabilişimle, esnekliğimle ve yenilik arayışımla beni izleyen ve dinleyen herkese ilham olmak. Hayatta istedikleri her şeyi olabileceklerini bütün dinleyicilerime hissettirmek. Kim gelmiş? Aman da aman benim tontonum gelmiş.
Oh, kediyi de yedim bir güzel. Doydum. <laughs> Gel gel. Toplumdaki asıl sorunun bir artist olarak şarkılarımın beğenilmesi ya da beğenilmemesiyle alakalı olmadığının da farkındayım. Her şarkıcıyı, her şarkıyı beğenmek zorunda değiliz. Toplumdaki asıl sorun değişime, farklılığa ve yaratıma karşı olan dirençtir. Bu direnç, ışık saçan, ilham olan bütün artistlerimize yansıtıldığında aslında kendinizi karanlıkta bıraktığınızı fark etmeniz gerek. Her artist çok derin duygusal deneyim yaşar ki bu onu içindeki yıldızı keşfetmeye götürür. Kendini bir yıldız olmaya yükseltir. Ne kadar öğrenirse, ne kadar değişirse, ne kadar içindeki direnci kaybederse o kadar yükselebilir. Çünkü direncini yok eder ve teslim olur. Ben izlenmek ve takip edilmek için buradayım ki beni dinleyen insanlara ilham olabileyim. Dinlenmek ve takip edilmek için buradayım ki ruhlar dünyasının bana verdiği bütün bilgileri, artistliğin getirdiği ilham olabilme sırlarını insanlıkla paylaşabileyim ve bir katkım olsun. Herkesin hayatta bir misyonu ve vizyonu vardır. Bu vizyonları gerçekleştirebilmek de bizim zaten kendi yolculuğumuz. Bir artist olmak sadece konserler verip bundan para kazanmak demek değildir. Aksine yaratmak ve ilham olmaktır, yardım etmektir, ışığını saçmaktır. İnsanlarla iletişim kurmaktır. İnsanlığa katkıda bulunmaktır. Kimlerin senden ilham alacağını asla bilemezsin. O yüzden sen yarattıkça, sen büyüdükçe, sen insanlarla tanıştıkça işte o zaman ışığını saçmaya başlarsın. O yüzden ben de kendimi ve fikirlerimi ortaya koydukça büyük bir topluluk yaratacağız. Değişik fikirleri paylaşarak, farklılıklarımız üstünde konuşarak, orta yolu bularak, uzlaşarak bir topluluk yaratalım. Birbirimizi kırarak ve inciterek değil, birbirimizi yok ederek değil, birbirimizin ışığını aktive ederek. Ne kadar yargılarsanız o kadar kendinize zarar verirsiniz. Lütfen kendinizi bu tarz davranışlardan uzak tutun. Çünkü birini kırdığınız zaman, birini düşürdüğünüz zaman aslında kendinizi tekmelemiş olursunuz. Hayatınızın ne kadar ışıkla dolabileceğini ve pozitif bir yaşam sürebileceğinizi hayal edin. Artist olup yaratmak isteyen bir çocuğunuz, etrafınızda kim varsa onlara o alanı sunun ve onları daima yaratmaları için yüreklendirin. Beni de kimse yüreklendirmedi. Müziğin daima bir hobi olduğunu söylerlerdi. Ama öyle değil. Müzik benim hayatım. Benim adım Beste. Ben Beste'yim. Ben yaratmak için dünyaya geldim. Bundan, bundan daha ötesi olamaz. İsmimin anlamıyla kendimi bu kadar birleştirebilmem benim için gerçekten çok özel. Kimse size ne yapacağınızı söyleyemez. Ama sizi izleyip, inceleyip, neye yeteneğinizin olduğunu farkına varırlarsa o zaman sizi yönlendirebilirler. Özellikle ebeveynlerin bu konularda çok bilinçli olması gerek. Benim adım Beste. Ben müzik yapmak, yaratmak, dünyayı güzelleştirmek için buradayım.
İçimdeki ışığı, ruhların bana verdiği bu gücü insanlıkla paylaşmak istiyorum. İnsanlığa bir şeyler katmak, alma verme dengesini belirlemek, dünyaya adalet getirmek için ben de buradayım. Amacıma ve kendime sadığım. Yaratacağım bu büyük topluluğa da sadığım. Kendime güvendikçe bu yolculuğumda artist olarak insanların da bana güvenmeye başladığını görüyorum. İnsanların da bana kulak verdiğini ve dinlediğini, ilham aldığını görüyorum. İnsanların benimle tanışmak istediğini ve bir şekilde bana çekildiklerini hissediyorum. Ve bu güveni korumak için devamlılıkla çalışmaya gönül verdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.